Mevluda Xwedê nehiştê Mevluda Wa beqitê Mevluda Gulî kurê Mevluda Mevluda Xwedê nehiştê Mevluda War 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 war.
Merhaba.
Merhaba, çok şaşırdım ama.
Neye?
Yayın isteği gönderince şaşırdım.
E, tanışıyor muyuz? Tanıyor musunuz?
Yo, tanımıyor ama şaşırdım.
Niye?
Yayın isteği gönderdin de o yüzden.
Ya bir insanın bir insana yayın isteği göndermesi şaşırılacak bir şey mi?
Çünkü bana kimse yayın isteği göndermiyor da o yüzden.
Bir dakika, kurumuş boğazım. Bekliyorlar yol ağzında onlar. Şu an ilk oldum. İlkler olmaz. Değil mi? Ee, nerede oturuyorsunuz hanımefendi?
Urfa'da.
Tamam o zaman. Ben de öyle bir selam verip gidecektim ya.
Teşekkür ederim.
Kendine iyi bak. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Allah'a emanet ol. Arkadaşlar şimdi kızın en az seksen tane kuzeni belki yayınını izliyordur. Ee, çünkü e, Urfa'da bildiğiniz üzere yüz yirmi tane aşiret var. Yani çoğu aşiret e, çocuğu. E şimdi bunun e, akrabaları falan yazar bana. Hayır lan sen bizim pardon yani şey ne demişti şimdi, anladın mı? Şimdi yüz yirmi tane aşiret olduğu için Urfa'da yani yoldan geçen kuş bile bazen aşiret üyesi oluyor. E, kediler bile aşiretten oluyor. Ondan dolayı sıkıntı oluyor. Ondan dolayı hemen direkt rrr, hemen rrr. Bursa mı Urfa mı? Bursa mı Urfa mı oğlum? Ha valla biri dedi seksen üç kişi izliyor, sekseni kuzen. Aynen öyle, aynen öyle. Ersoca teşekkür ederim, sağ olasın. Cansın, can, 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 can. Ula iki tane caşıka direkt en iyi üçe çıkıyor. Yok, direkt en iyi dörde gidiyoruz valla. Bir iki tane caşıka ama, ama nerede?